Bak.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Aralık 2023, artık son saatlere giriyoruz.
Bu birinci çoklu.
Bu 2023 yılının son saatlerine giriyoruz. Gerçekten çok garip bir yıl geçiriyoruz. Her sene garip bir yıl geçiyoruz. Şimdi 2024'te nasıl garip bir yıl geçireceğiz acaba?
Hayır. O.
Çok merak <laughs> ediyorum. Hayırlı olsun hepimiz için tabii.
Bunu bari çarptık.
Günahıyla, sevabıyla bir 2023'ü tamamlıyoruz.
Orada 28 var, şey var, ondan
Evet, şimdi bugün Adana ve İstanbul'da var. Diyarbakır yarışlarını açık yapıyoruz. Adana ve İstanbul biliyorsunuz bizim tek videoda değerlendiriyoruz Premium Star üyelerimize ait olarak.
Anne.
Onları da Premium Star üyelik alarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Peki çarpma yapıyor mu? Hepsi çarpma.
Evet, burada bu gün saat 20.15'te başlayan bir yedili plase kuşağımız var.
Bazıları toplu, ikili, her şey var. Ama her yere bazı çarpma sadece.
45 dakika sonra da altılı ganyan başlıyor. Yedili plase şartlı 3, 4 yukarı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Demir Kızım Aziz Akdemir'le güzel bir grup buldu. Burada bunu değerlendirebilir. Hani yedili plaseyi misli yapmak isteyenler için bir numarayı banko öneriyoruz. 2 numaralı Javaronok Ali Şenbahar'la ve 3 numaralı Malya Güzeli Necmi Altın'la da burada ilk ikiyi paylaşabilir. Yani bunu biz yedili plase bazında baktık. Ama dediğim gibi Demir Kızım'dan güzel bir koşu gelecektir Aziz Akdemir'le. Formda Apranti Aziz Akdemir. İkinci koşuyla beraber altılı ganyanı başlatıyoruz. Bu arada Şanlıurfa'da çarşamba günü Şanlıurfa'yı tutturmuştum ben, onu söyleyeyim size. Şanlıurfa'da Premium Star üyelerimiz tutturdu. Ben onunla ilgili linki açtım. Orada linkte son dakika şablonlarımız vardı. Şablon videomuz vardı hatta. Onu da örnek olarak görmüş oldunuz. Evet, şartlı 4, 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Altılı ganyanı başlatıyoruz bu şekilde Diyarbakır'da. 5 numaralı Hawaii Storm Necmi Altın'la burada ilk atımız. Verdiğimiz her ilk at banko niteliğinde arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada Hawaii Storm artık kazanma zamanı geldi bu safkanın. 6 numaralı Win Loves Maya İsa Katar'la. 9 numaralı Agustin Ferit Yardımcı. 2 numaralı Meydanın Eri Hasan Altundağ ve 3 numaralı Call Me Champ burada Mehmet Doğan Scarface yavrusu. Sauron ve Besting gibi safkanlar da ki burada 7 numaralı S oğlum da bu ilk altının ilk ayağı olması itibariyle burada kapatmaya kadar gider. Onlara da bakarsınız ama olmazsa olmazımız 5, 6, 9, 2 ve 3. Dediğim gibi burada 10 numara, 1 numara ve 7 numaralı safkanların da gelirleri var mı derseniz ona AGF oranları çıktıktan sonra Bakabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. Burada 8 numaralı Cidalı Kenan, Aziz Akdemir'le ilk atımız. Çok uygun bir grup ama bu Safkan yani buranın atı değil. Yani bu yani yeni geldi bu kalite açısından. Yani şimdi 55'e ulaşmış handikap puanı işte 7-8 koşuda 55'e ulaşmış bir Safkan bu. Cidalı Kenan. Bu Kaya Ekürleri bunu almışlar. Şimdi şak diye gelir mi? Gelir. 1 numaralı Al Nasip Ferit Yardımcı. 3 numaralı Serhat'ım Ali Şenbahar. 2 numaralı Mir Sılası burada Hasan Altundağ ve 5 numaralı Balakatun Necmi Altın. Bu Balakatun da arkadaşlar Doğu vilayetlerinde start alıyor bu safkan. Hayatında bir kere kazandı. Burada Mehmet Şakir'le gördüğünüz üzere çim pistte meydanına çıktı Haziran ayında. Ondan sonra Safkan bir kum biçim, bu kum biçim, yani bu anlamadım ben. Böyle bir şey yok yani, böyle şey gibi kahverengi yeşil hangi takımın forması? Yani bence hiçbir takımın forması kahverengi yeşil olamaz zaten. Evet, burası 8, 1, 3, 2 ve 5 numaralı safkanlar diyoruz ama dediğim gibi enteresan bir sonuçta alabiliriz bu üçüncü koşuda. Dördüncü koşu handikap 16, 4 yukarı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. Günün ilk bankosu burada geliyor. 1 numaralı Balkuhan Yunus Çelikbaş'la burada banko. Bu arada Yusuf Cengiz Adana'da arkadaşlar. Adana'da da atlara biniyor. Şanslı olduğu bazı ayaklar var, onu söyleyeyim size. Yusuf Cengiz'le ilgili. Ama Yunus Çelikbaş Balkuhan'a biniyor burada ve bizim bankomuz. Evet. İlk bankomuz, daha doğrusu bizim bankomuz. Beşinci koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Bargıran Necmi Altın'da banko. Bir tane de banko burada geliyor. Arka arkaya bankolar. Şimdi iki tane alternatif bankomuz var. Altıncı koşu şartlı 19-2 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Mary Victory Ferit Yardımcı ile alternatif banko. Antrenörlüğünü kendileri yapıyor zaten. Rakipler 2 numaralı Queen of the Stars, 3 numaralı Super Runner, Abdullah Çankaya ve 6 numaralı Let It Come, İsa Katar. Evet, Queen of Stars Ahmet Hasan Bayar biniyor. Ahmet Hasan Bayar'ı her gördüğümde arkadaşlar yani Gambiya, 110 ganyanlı Gambiya'yı nasıl getirdiği aklıma geliyor. Kendini geliştiriyor. Yarışta kazanıyor. Evet, o gün o koşuyu hiç unutmuyorum. Hep konuşuruz böyle. Hani geçtikten sonra şeyi, fotoyu bitiş çizgisini geçtikten sonra sağa sola baktı. Acaba gelen var mı? Yani ben mi kazandım acaba diye. Hala o şekilde Ahmet Hasan Bayar'a şöyle bir göz atalım. Yani 741 tane koşuda 58 tane birincilik. Evet, 58 ikincilik. Güzel yani. Güzel. Burada %8 oran gayet iyi. İyi yolda. İnşallah rast gelsin bakalım. Bahtı açık olsun arkadaşımızın diyoruz. Burada 1 numara Alternatif Banko 2, 3, 6 diye tekrar edelim. Evet, 7. koşu handikap 16, 3 yukarı İngilizler 1800 metre çıkacaklar. Son alternatif bankomuz da burada. Son alternatif banko bükücü. 6 numara Second Soul Aziz Akdemir'le alternatif banko arkadaşlar. Bu safkanda baktığımız zaman Doğu vilayetlerinde genelde bir Adana'ya götürmüşler çim pistte. İkincilik yapmış yalnız ha bu arada. Evet, Şanlıurfa, Diyarbakır'da Mahmut Ünlü ile handikap 15'e çıkartmışlar. Diyarbakır yani çok fazla gözükmüyor. Bir kere Diyarbakır var değil mi? Evet, bir de şurada var. Yunus Çelikbaş'la handikap 14. Evet, burada biz bunu 6 numaralı Second Soul Aziz Akdemir'le alternatif banko gösteriyoruz. Fakat tabii yani çok böyle biraz zayıf bir alternatif banko bu. 4 numaralı Dancing Adler İsa Katar'la, 7 numaralı Magic Boom Ahmet Hasan Bayar ve ekürisi Grand Meteor Tolga Yılmaz 7 ve 11. 2 numaralı Pina Colada bu kaliteli safkan 1800 metre biraz uzun gelebilir 63 kiloya, onu söyleyeyim size. Ama bu safkan çok kuvvetli bir safkan ve yani güzel işleri var bu safkanın. Ben Diyarbakır pistini çok seviyor bakın performans açısından. Gayet iyi. En son ne zaman Diyarbakır'da koşmuş? Kasım ayında koşmuş. Handikap 16 ile. Evet, burada yazacağız Pina Colada 2 numara. 1 numara Onyekuru burada Ferit Yardımcı'yla, 8 numaralı Novzara Abdullah Çankaya ve 10 numaralı Unified Necmi Altın'la bomboş koşacak bu arada. Bu safkanın da burada bugün büyük şansı var. Açıkça söylemek gerekirse. Ahmet Hasan Bayar biliyorum. Şurada Necmi Altın biniyor. Daha evvel Necmi Altın binmemiş hiç. Doğu vilayetlerine bakın geldi gitti geldi gitti yapmışlar. Burada Unified Necmi Altın'da King David yavrusu arkadaşlar. Kazanma ihtimali yüksek bu atında. Yani ilginç bir son ayak bizi bekliyor. 6 alternatif banko ama 4, 7 ve 11 ekürler 2, 1, 8, 10 numaralı safkanlar diyoruz. Burada iki tane daha ata bakacağız. 3 numaralı Grand Aquila ve 5 numaralı Prenses Yila. 3 ve 5 numaralı burada safkanlarında arkadaşlar geliri olduğunu düşünüyoruz. Evet. Bugün dediğim gibi başka neler var? Şöyle baktığımız zaman Adana ve İstanbul arkadaşlar Premium Star üyelere ait. Diyarbakır'la ilgili videomuzu da burada sizlerin dikkatine sunuyoruz.
Evet, herkese ben mutlu bir yeni yıl diliyorum tekrardan arkadaşlar. Videolarımıza devam edeceğiz. 2024 yılında da hep beraber başarılı olalım. Arkadaşlar her şey zamlanıyor. Premium Star üyelik büyük bir avantaj. Premium Star üye olup da eksi o bakiyede olan hiç kimse yok. Bunu net söyleyebilirim size. Kazandığımız belli zaten. O bakımdan tavsiyem, eğer gerçekten böyle gün bazında at yarışlarını oynamak istiyorsanız ve kazanmak istiyorsanız hem yabancı yarışlarda hem de yurt dışı ve yurt içi Türkiye Jockey Kulübü'nün yarışlarında bizim son dakika şablonlarımızdan özellikle videolarımız tabii ki bakidir. Yararlanmanıza yarar var diyorum. Herkese güzel bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.